Sizlerle beraber Temple of Bomb oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bir dakika, bana geliyor. Aa, tekli çıktı. Ya hayır. Aa, ikiliyi bıraktım. <laughs> Rakip miyiz, ekip miyiz lan?
Ekibiz.
Vallahi mi? Allah.
Allah lan.
Bir dakika, şunu kasacaktım. Bana kasacaktım. Ben kasacak. Çekil lan. Bir dakika. Aa, geçtim lan. Çok imkansız. Sanırım. Aa, geçiyormuşuz.
Benim kurşunlarım yok.
Aa, bir tane. Gerizekalı, ben alacağım onu. <laughs> Benim hakkım. Bir dakika, ben şuradan geçeyim.
Benim kurşunum yok.
Temple of. Bağırma.
Benim niye kurşunum yok ya?
Sasuke mi? Dur bir dakika.
Benim şu an niye kurşunum yok?
Ekibiz biz. Gözükmüyorsun işte dedim ya. Çekil oradan. Ha, gelme. Şükret lan.
Sende de mi ikili?
Ha, evet bende de ikili. Ben de ikili kastım. Ee,
Benden mi?
aa. Sen açtıydın ya, ikisinde de ikili çıktıydı. Ben aldım ondan. Lan bana gelecek. Ayarladım ben. Aldım Şükret. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika lan, şuradan gelesin. Bir dakika. Al seni. Eh.
Çıldırıyorum arkadaşlar burada.
Vallahi çıldırmasan daha iyi lan. Ne yapıyorsun lan sen orada, baga girdin.
<laughs>
Bir dakika, ben de deneyeceğim. Olmuyor bende. Olmuyor, pes ettim ben onu yapınca.
Bak şöyle. İkide bir zıplayacağım.
Olmuyor işte.
Bak geliyorsun. Şöyle zıp. Geliyorsun şöyle.
Bir dakika, baga girmiş gibi yapacağım. Hep sürekli. Yeah. Bir dakika.
Ben de.
Hayır, kaldım. Düştüm. Hadi lan, düşüyorum. Bir dakika, şöyleydi lan. Yanlış yoldan geçtim. Çekil oradan.
Kurşun alayım.
Hadi ben geleceğim lan. Bir dakika. Kaldım burada. Ağaç yaptım. Kaldım, baga girdim.
Öl lan.
Bana sıkma. Baga girmek. Oye. Bir dakika. Sıkayım ben de.
Ben de sıkarım bak.
Nefe. Uy.
Uy şöyle.
Atlayarak headshot atmak. Yubi. Baga girdik.
Bak hemen girdim.
Bir dakika, düşman gelmiyor. Ha, geldi. Geber. Dur bir dakika. Lan gebersen artık. Geber dedim.
Oo, bunlar ba bayağı bir zor kaçıyor ama.
Lan buradan nasıl bakalım? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Çekil.
Çıktım.
Hı. Hı.
Ha.
Gerizekalı, bana sıktın. Aa, ben uçabiliyormuşuz.
<laughs> Bile bile yaptım kanka.
Niye lan?
<laughs>
Bu saat miydi yani? Ha. Saat ve saat ne var? <laughs> Two player. Bir dakika, şey ikinci temple oynayalım şimdi.
Canavara
Ana bu ne lan?
böyleydi valla.
Çok acayip. Oyu. Taramalı A K kırk yedi elimde daha alırım.
Eyvah, ne yapıyorsun?
Taramalı. Aa, taramalı vardı hakikaten ya.
Döverim. Uy, aa ben baga girdim. <laughs> Hadi lan. Bekle lan. <laughs>
Ne oldu?
Yeah, yeah sıktım. Sen bana sıkıyordun, ben de sana sıktım. Yeah, yeah. Ya hadi lan geberdim.
<laughs> Gebertme ustası.
O ye taramalı. Geber dedim lan, geber geber. O kadar sıkıyorsun sen geberiyorsun.
İki defa bile sıkmadım ama.
Bir de pıçı pıçı yapma. Taramalı. Dur bir dakika, alamadım. <laughs> Hayır. Neyse.
<laughs>
Ya bir dakika, hemen hemen sıkmayalım. İlk bir yerimizi alalım, hazır diyelim. Tamam mı? Lan sıkma dedim. Hemen sıkma.
Daha kur silahını alamadın.
Hemen sıkmayalım. İlk yerimizi alalım. Tamam mı? Bir dakika, pompalım kaldı. Tamam, hazırım. Ben ne yapıyorum lan? Ee, bu arada arkadaşlar ben şu atkılı olan İsmail arkadaşınız da bomba atan. O, Allah, altımda bomba patladı. <laughs> Popomun altında.
Abi bir şey söyleme lan. Bak şunu açar mısın?
Bunu Grand Sword.
Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Gwen, ne lan? Grand Hot oynayacağız. Saçma bir karakter oyun. Sanırım. Ve
Biraz saçma da.
hakikaten lan. Ünite yine. Ünite. Yeni ünite. Uy. Bir dakika lan, basıp durma.
Ben
Aziz Allah.
Özala.
Ben kit. Sen bet. Ha, ben aldım yerleri. Hazırım. Aa, en arkada bıçak çıktı.
Bekle, ben neylerden yürüyorum?
Yeah. I O P I A I O
Bunlardan mı? I, O, I. Bunları biliyorum. Tek bunlardan mı? İdi. Ha, hatırladım.
P'den de ateş ediyorum falan, anlarsın sen.
Ha, şimdi hatırladım.
Fuck fuck.
Şak. Benim ekiplerime bir şey yapma.
Bir dakika arkadaşlar, ben ben kediyim arkadaşlar. İsmail arkadaşın normal kel. Kel ne yapıyorsun lan sen? Bana niye sıkıyorsun abi?
Ekip değiliz ya.
Vallahi ben niye sıktım o zaman ya?
Valla.
Senin A V M'ne tüküreyim. Ateş ederim bak. Attım ama hiç zara yararı olmadı.
Onlar benim kankam, söyleyeyim arkadaşlar.
Yok artık lan. Ben tek kişi. Hadi lan tek kişiyim. O uçuyorsun sen yine. Daha önce hatırlıyor musun? Ben oraya çıkmıştım. Aa canlıyım.
Maalesef.
Can değilmiş. Ta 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 ta. Köpeğini öldüreceğim. Ölmüş zaten o. <laughs> Geç olsa daha eğlenceli. <laughs>
Tek burada ben kalıyorum arkadaşlar.
Neden hep orası sen gel lan? Thank. Hadi lan. Thank you. Bye. See you. Have later. Have later. Ben de geleceğim. Dur bir dakika, kaldım. Maalesef.
Benim kankalarım var orada.
Bana sıkıp durma artık. Adam havada taklalar atarak geberiyor. Adam havada takla atarak gebermek mi olur ya? Kim bindi lan? Hangi köpek bindi?
Benim köpeğim.
Hangi köpek bindi?
Benim köpeğim.
Köpek köpek olmuş. <laughs> Çok hızlı gittim. Bir dakika. Bir dakika. Asansöre dört kişilik. Dört, dördüncü kişi geldi. Gerizekalı öldün. Ya o. Yok artık Allah. Hayır. Bindim. İn lan. Lan maymun. Seni gidip pis maymun atlıyorsun. Aa, altından geçtim. Yo bir çok saçma. Adamın altından zıplayarak geçmek. Ta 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 ta. Ben alacaktım. Tamam, onu sen al. Hiç balta yaramayacak çünkü. Geberip gideceksin.
Ben de geldim. Beni de trolle. Aa, ben canlıyım.
Vallahi mi?
He?
Öyle bir trollerim ki seni. Ona. Bir dakika.
Adamın biri aşağıda kaldı.
Ey bye.
Böyle
Az troll ama. Ee, yeah. <laughs> Seni orada öldürüyorum ben çıkıyorum. Bye. Allah başımı vurdum. O ne lan? Bla bla bla. Bla bla bla. Hadi lan. Ne güzel A V M bulmuştum ya. Bir dakika. Hangi köpeklik yaptı onu?
benim köpeğim.
Bir dakika, A V M buldum.
Benim.
Saçmalık ya. <laughs>
Uy.
Düşünsene yerden bir yerde bir de dik duruyorsun. Çok saçmalık. Mantıklı. <laughs> Niye sıktım acaba? Bu adama gelseydi benim yerime gidecekti. Maalesef. Oha, köpek de iki, maymun da iki. Maymunlar zaten zıplar. Köpek zaten her yere tırmanır. Ben de kediyim aslında. Kedi maskeli. Salak. <laughs>
Ben de insan maskeliyim.
İnsan masken yok senin. Oha lan.
Sağ ol. Hayır.
Hadi lan, tekli silahla gebertiyorum beni. Tank. Bye. Nasıl ama? <laughs>
Ya.
Şu anda arkadaşlar ben yendim. Yuvi. Bir dakika, aklıma şey oyunu geldi, bekle.
Almasın.
Geri.
Ben geri alma.
Lan geri geri. Flaps Bond da. İlk oyunlar. Conqueror bu.
Olmaz, ben onu, onu oynamıyorum.
Ee, iki kişilik oyun. Zaten iki kişiyiz. Grand Hotel.
Şunu.
Saat beşte bitiyor. Kapatıyorsunuz.
Kaç dakika?
Anne oğlum ben oynamadım İsmail yüzünden.
Ben anlamam. Sırayla ona göre şey yapsaydınız. İsmail sen bırak o zaman.
Şunu, şunu, şunu.
Efendim oynasın. beş on dakika.
O da çizgili film açmıştı ama.
Niye beş on dakika? Niye beş on dakika?
Ne gider oynayacağım?
Aslında mantıklı. Yarım saat boyunca ben durdum. Bu bir flop diye bir oyun buldum. Oha.
Öyle. Ama efendim o zaman çizgili film açmıştı. Ben de açacağım o zaman efendim telefon. Yerini söylesin de. Olur mu? Buraymış. Açayım mı anne? Anne. Efendim maalesef kamerada gidiyor. Arkadaşlar kameramız bitiyor.
Tamam, kapat artık zaten.